Ne haber? Ne yapıyorsunuz? Kışın ortasında şehir arası, şehirler arası seyahat etmem lazım motorla. Onun için bazı çabalarım var. Böyle saçma sapan bir şekilde elcik koruması yaptım. Böyle pet şişelerden. Onun kendi ayrı videosu var da zaten fikir olarak gördüğünüzde kendini anlatacaktır. Onu oradan izleyebilirsiniz. Türkçe videolara falan destek verin işte. Dilenme kısmını artık öğrenmişsinizdir. Şimdi de videonun başından anlayacağınız üzere bir işte koruma yapacağım. Adı neyse, örtü mü diyorlar neyse, böyle yolda bir muşamba buldum. Yani gidip alabilirdim tabii ama yolda bulunca aldım. Böyle iki metre falan bir şey yani aslında bakarsan malzemesine göre burada yüz liralık mal var. İkiye katladım böyle bunu. Bunu bu şekilde böyle dizlerimin üzerine sermeyi planlıyorum. Zaten üzerimde bir şey olacak. Fazlasını da alacağım. Şu şekilde bunu sereceğim. Bir test sürüşü yapmam gerekecek ama yani rüzgar ne kadar kaldıracak diye ön tarafını, yani üst tarafından bahsediyorum. Alt tarafları için de şu şekilde parçalar yaptım. Orijinali bu. Bunları ısıtmalarda falan kullanıyorlar işte, neydi ya, kombilerin falan boruları olur ya, onların duvara sabitlenmesinde kullanılan parçalar. Birazdan nasıl yaptığımı da belki gösterebilirim diyeceğim ama Allah'ım ne kadar işlek bir yer ya, çıldıracağım gerçekten. Kendini anlatıyordur diye düşünüyorum. Del deldikten sonra bu tarz uygun bir civatayla, bu metrik beş olması lazım. Boyutunu da göz kararı alırsınız. Hırdavatçılar çok güzel geçiriyorlar sağ olsunlar. Hiçbir şekilde hakkımı helal etmiyorum yani. Birisi diyor şu parça plastik parça iki lira diyor. Birisi üç buçuk lira diyor. Şunların tanesine de civataları pullarıyla birlikte adam üç lira falan diyor yani. Şimdi bunları da bunları neden böyle yaptım? Aynı zamanda bunları delebilirdim yani. Niye diyeceksiniz, niye bu kadar uğraştın? Bu şeyi başka yerde kullanabileceğim için, kullanmak istediğim için delmek, yırtmak falan istemiyorum. Bunu bu şekilde buraya kıvırdıktan sonra olay bu zaten. Koruma devrinin üzerine bunu bu şekilde geçirip sabitlemek şu şekilde. Bunu delmek, başka bir şekilde ona zarar vermek, zarar vermeden bu işlemi yapmak için olayın anlam ve önemi bu aslında. Arka tarafından da yapılabilir. Yani bu rüzgar şey almasın diye, su almasın diye bu arka tarafından da şu şekilde yapılabilir. Yani bu arkasından geçerse şu şekilde yapayım. Eğer bunu arkasından yaparsak şu şekilde. Hadi. Olmayacak tabii de işte anlatmak an, a, şeyinde anlatmak için şu şekilde arkasından yaparsak gördüğünüz gibi önden gelecek su bu metal kısmına buna değmeyecektir. O şekilde ayarlanabilir yani. Ben herhalde uğraşmayıp şu şekilde önden yapacağım. Tek elle olduğum için biraz zorluyor ama şu şekilde kıvrıl hadi. Hadi, hadi benimle mücadele etme. Şu şekilde kıvırdığımızda lütfen. O zaman şuradan yapıyorum abi.
Gerçekten hiç sabrım yok. Şu şekilde yaptığımızda gördüğünüz gibi bunun da şeyini elimle yapayım şu şekilde. Yerinden çıkacağını sanmıyorum tabii ama bu yolculuğu yapınca şey olacaktır. Daha kendini da anlatacaktır. Gerçekten işe yarıyor mu? Yani çok böyle yerinden asla oynamayacak kadar sıkı olmuyor bu parça çünkü esneyen bir parça. Tam da şu an elimle sıkamıyorum. Boşa dönüyor. İşte bir lokmayla falan sıkmam lazım ama dediğim gibi zaten derdini anlatıyor olması lazım. İşte kaç tane gerekiyorsa sekiz tane aldım. dört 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 bu tarafa, dört öbür tarafa olacak şekilde. İşte altlardan koyarım herhalde iki buraya, iki de buraya gider. Ondan sonra tabii bir de üstüne oturunca bacakların ne kadar rahat bir şekilde altına girebiliyor olduğu lazım. Ona da bir bakarız. Ondan sonra da test sürüşü yapmam lazım. Benim yolda başıma bela olmasın. Uçmasın sağıma soluma, yüzüme gözüme şey yapmasın, yapışmasın. Onun da bir testini yaptıktan sonra artık zaten yola çıkabilirim. Bugün de çıkabilirmişim aslında. Günlük güneşlik çok güzel bir hava var. Tabii ki yarın tabii ki yağmur gösteriyor. Tabii neden olmasın. Yolda da kar yağacağına eminim bir yerlerde. Hatta buzlanmadan bir, bu video son <laughs> yani bu videodan devamını izlerseniz herhalde başıma bir şey gelmemiştir. Yani bu videoyu izliyorsanız. Bu da ilginç oldu. Nasıl yani? Neyse boş ver. Saçmalamaya doğru giden bir şey. Karar vereyim. Şunları size göstereyim mi? Yapmasını. Yani adamı kademe kademe gösterebilirim. Çünkü şey yok elimde. Kamerayı sabitleyecek bir yer yok. O şekilde bir tanesinin şeylerini göstereyim nasıl yapıldığını. Sonra devam ederiz. Yine ufak bir tezgah kurdum. Bunların burada fazlalık böyle bir parçası var. Bunu kesmek gerekiyor. Çok kolay bir şekilde maket bıçağıyla kesilebiliyor. Ondan sonra ortasından da kesiyorum. Keserek ama sadece kesip bırakmıyorum. Biraz da nasıl denir? Fazlalık, fazlalık olarak gördüğüm birkaç milimetreyi alıyorum. Şu şekilde, yani şu deliğin ortasından değil de kenarlarından kesildiğini düşünün. Bu da maket bıçağıyla üzerine bastırarak yapılabiliyor aslında. Hangisi daha kolayıma gelecekse onu yapacağım. Ya maket bıçağıyla ya böyle dekupajdan, hangisi hızlı olacaksa. Düzgün bir şekilde destek alınabilirse maket bıçağıyla da şeyse, bıçağı keskinse tak tak hemen kesilebiliyor. Drill press varsa delme işlemi çok daha kolay olacaktır. Ama şeyse böyle sadece matkap varsa şu ortadaki parçadan dolayı, yani bu tam dolu olmadığı için şu gördüğünüz bu kısım tam dolu değil. O yüzden matkap ucu şey oluyor. Sağa veya sola kaçıyor. Onu da birazdan gösteririm zaten birkaç tane deliği delince. Yani kademe kademe bir anda delmeye çalışmayın bence. Çalışacaksanız da bir anda delmeye şey yapın. Sabit bir şekilde tutabileceğiniz böyle bir parça olsun. Çünkü elinizde dönüyor. Yani şimdi nasıl göstereyim? Hani şu arkasından delmeye çalışacağımız zaman şu şekilde bunu bir şekilde sabit tutmanız lazım. Çünkü elinize falan tutarsanız bu matkabın ucu buna şey yapıyor, takılıyor içine, sıkışıyor ve çeviriyor. Parmağınızı falan kesersiniz, kırarsınız, belli olmaz. O yüzden ben de ince bir matkap ucuyla başlayıp kademe kademe böyle büyüterek gideceğim. Zaten birazdan da gösteririm neyi nasıl yaptığımı. Kesme işlemini dekupajla yaptım.
Dekupaj da gayet kolay oldu kesme işlemi ama bir şekilde tutabilirseniz, yani ben bunu bir mengen olarak kullandım. Mesela keseceğim parçaları artık bütün kalmadı ama şunu bütün olarak kabul ederseniz mesela keseceğim zaman bunun şeyine sıkıştırdım şu şekilde. Şöyle gösterme amaçlı bu şekilde tutunca bir mengene gibi işlev gördü. Yoksa elle falan yapmaya şey yapınca çok titriyor ve kesemiyorsunuz. Ama sabitleyince düzgün bir şekilde kesebildim. Delik delme kısmında çok sıkıntı yaşadım. Böyle bir matkap. Bu direkt elektriğe bağlananlar çok hızlı dönüyor. Ayarını çok yapamıyorsunuz. Nasıl denir? Yani yüksek tork elde etmek için, delmek için yüksek hızla dönmesi gerekiyor. Düşük hızda olunca neredeyse hiç dönmüyor bile. Çok kuvveti, torku az o noktada. O yüzden sıkıntı yaşadım ayar kısmında ve ilk deldiklerim kötü oldu. Şu şunlar ilk deldiklerim. Şu biraz daha iyiydi ama mesela bir tane deldim. Biraz yani resmen kasaplık yapmış oldum şu şekilde. Yine iş görecek yani iş görmeyeceğinden değil ama kötü oldu gerçekten. Ve şu ortadaki parçadan dolayı, şu ortasında odaklarsa şu ortasındaki kalan kısımdan dolayı matkap ucu ya sağa ya sola bir yerlere kaçmak istiyor. Ondan kurtulmak istiyor. Onu şey yapmak için, onu bertaraf etmek için böyle ince uçlu bir matkap ve Dremel kullandım. Dremel'i en yavaş hızını aldım. Şurada bir tanesi vardı. Şimdi daha da ince bir uçla önce orta kısma girdim. Aslında gerek yoktu ama deneyebilirsiniz. Bakın şu ortasında, orta kısmında şu an delik var. Şu çok parladığı için anlaşılmıyor ama şuradan geçen delik ne sağa kaymış ne sola kaymış, ortasından geçiyor. Öyle bir yapmayı denedim ama ona da aslında çok gerek yok. Şöyle ki bu çok kolay eriyen bir malzeme. Matkap ucunun dönmesi bile onu eritiyor. Şöyle yaparsanız, şimdi başkalarından bir tane göstereyim. Bunu örnek olarak bırakmıştım öyle son bir del, delme, delmediğim son bir örnek olarak bıraktım. Mesela bununla şu şekilde girip şöyle girerse şu şekilde gösterebilir miyim bir saniye? Şöyle o deliğe, nerede o delik lan? Hah, gir. Mesela o deliğe girip de o delikte böyle bunu sağa sola yaptığınızda o buraları şey yapıyor, eritiyor. Bakın gördüğünüz gibi matkap ucunu görüyorsunuz ya, şu şekilde yaptım onu. Matkap ucu en başta girdikten sonra bu şekilde bu tarafa kandırttım, bu tarafa kandırttım. Ve gördüğünüz gibi matkap ucu belki şu şekilde daha iyi anlaşılacaktır. Matkap ucu buraları şey yaptı. Eritti aslına bakarsanız, deldi değil. Bir sok burada erimiş parça var mesela, bakın şu şekilde bu matkap ucuna erimiş parça. O şekilde ortadaki kısımdan kurtulmuş oldum. Diyebileceğim o. Dremel. Yine Dremel hayat kurtardı yani. Şimdi Dremel'le işim bitti galiba. Evet, bu sefer artık büyük matkaba geçebilirim diye düşünüyorum. Bakalım sonuç nasıl olacak. Bir tane de matkap ucu tabii ki kırdım. Tabii her zaman olduğu gibi. Kelepçeler sonunda bitti. Tabii ki tahmin ettiğimden daha uzun sürdü. Burada söyleyebileceğim bir şey var ki bunların delme açısını daha iyi sıkıştırma için ayarlayabilirsiniz. Mesela bunların hepsini doksan dereceyle düz olarak deldiğimiz zaman buradaki açıklıkla biraz açılı deldiğimizdeki açıklık farkını görüyorsunuz. Bunların sıkıştırması da tabii ki ona göre değişik olacaktır. Mesela bunu istemeden yanlışlıkla Gördüğünüz gibi şu şekilde bir açıyla delmişim. En azından bir tanesini. Ondan dolayı birbirlerine bitiştiklerinde aralarındaki açı çok daha açı, aralarındaki mesafe çok daha az oluyor gördüğünüz gibi. Hatta bunu da tam tersini delmişim de demek istediğimi anladınız. Mesela bunları daha tam tersi şekilde, daha açıklık fazla olacak şekilde delmişim. doksan dereceyle aşağı yukarı deldiğim var mı? Mesela bakın buradan doksan dereceyle deldiğimde iki ucu aşağı yukarı görebiliyoruz anladığım kadarıyla. Kapalı, en az kapalı, orta açık ve açık derdini herhalde anlatıyordur. Bilmiyorum kameradan ne kadar gözüküyor ama açılarını o şekilde ayarlayabilirsiniz. Sonuç olarak bitti sekiz tane. Şimdi motorun üzerinde bir deneme yapmam lazım ki bacaklarım falan nasıl oturuyor, benzin kapağı açılacak mı? Onların da bir ayarlamasını yapıp bitmiş halini göreceksiniz zaten. Çeker, çekemeyeceğim için GoPro falan var ama gerçekten uğraşmak istemiyorum şimdi onunla. Bir yandan akşam da oldu, ışık mışık yok. Dediğim gibi örtüyü takıp son bitmiş halini bir tekrar bir bakarız nasıl oluyor. Dün gece bir test sürüşü yaptım. Test sürüşü yaptıktan sonra dizlerim yine üşüdü. Büyük ihtimal sağdan soldan yine bir yerlerden hava girdi. Ama sadece böyle direkt bu incecik yazlık pantolonla çıktım. Yani ne kadar üşüyeceğim görmek için. Başta eldiven bile takmadım ama tabii ki üşüdüm yani. Bir yerlerden rüzgar giriyor. Büyük ihtimal şuralardan girdi. Alttan girenin o kadar etkili olacağını bilmiyorum ama tabii ki alttan da giriyordur. Ama bence şuralardan kaçanlar yine geldi dizlerime. Bir de büyük ihtimal bunlar şu deliklerden alıyor. Bu delikleri de artık son aşamada bantlayarak kapatacağım. O şekilde deneyeceğim. Ne diyordum ha? <laughs> Telefonun üzerine de şöyle çorap geçirdim. Rüzgar sesini kestiyse ne güzel, bakalım kurguda <laughs> göreceğim. Gözüm şuradaki çöp bidonlarına takıldı. Baktım oraya bir şeyler atmışlar. Böyle burada strafor parçaları var. Burada böyle dev yarasa bir karton var ki bir kısmını kestim. Birazdan göreceğiz. Yaşam alanı yaratmaya çalışacağım. Nasıl olacak? Şimdi şunu şu şekilde buraya sokacağım ama hepsini tabii ki yapamayacağım. Dediğim gibi dizlerime şu şekilde bir alan oluşturmak istiyorum. Onun üzerine de bu muşambayı atacağım. Aslında bu muşambayı önce sermem gerekirdi ama unuttum işte kayda girerken. Yani önce bu muşambayı serdim, sonra bunun üzerine katladım. Niye? Şuradaki bu kestiğim yerlerden, şuralardan hava tekrar içeri girmesin diye. Tabi buradaki benzin deposunun açılımını falan şey yapmamız lazım. Onu halletmemiz gerekecek. Şuradaki pedalı falan halletmemiz gerekecek. Onun üzerine de bu muşamba gelecek şu şekilde. Bu da şey için aslında, bu yağmur için. Üzerine yağmur yağarsa karton sünger gibi şeyi çekmesin diye, yağmuru çekmesin diye. Yani yoldan ne kadar çekecek bilmiyorum da oraya kadar zaten uzat, uzatmayacağım. Yani şu tarafı belki biraz bırakabilirim. Çünkü fren pedalı sıkıntı olmuyor. Egzozun oradan tam tam egzozu görüyorsunuz şu an. Oradan yani ısınacağını ve tutuşacağını sanmıyorum. Çünkü kartonun gerçekten yanması için çok yüksek ısıya ihtiyacı var. Orası da o kadar ısınmıyor. Yoksa ayağımıza kadar zaten gelirdi o ısı. Ee, şey demiştim değil mi? Debriyaj şeyi, pedalı o sıkıştırıyor. Onu oradan halletmem lazım. Bunları da şuradan işte şey yapınca, tekrar öyle bağlayınca, bağladığım kısmı gösterdim mi hatırlamıyorum da birazdan bir daha gösteririm zaten. Çünkü deneme yapacağım. Bayağı korunaklı olacak gibi. Şunu bir kaldırayım.
Bakalım düşündüğüm gibi olacak mı? Yani dizlerimi onun arasına sokmak istiyorum. Bence gayet oldu şu an. İki dizim de şey, şu an biraz şey debriyaj tabii göremiyorsunuz ama dur bakayım şu şunun üzerinden gösterebilir miyim? Aynen, etek altı yapıyoruz şu an hep birlikte. Gördüğünüz gibi yaşam alanını kastettiğim şey de buydu. Yani şu karşıdan gelen şeyin komple kesmesi. Gelecek olan şeyin burada böyle bir üçgen oluşturmak. Yaşam üçgeni diyeyim. Aynı şekilde burada da fren konusunda hiç sıkıntı yok. Fren gayet çok kolay bir şekilde oynuyor. Ama dediğim gibi buradaki kısım bu debriyaj sıkıştırıyor maalesef. Belki biraz ezilerek, o kısmı ezerek şey yapabilirim. Onu kolaylaştırabilirim. Biraz keserek, ezerek. Çünkü şeyin de bir kalınlığı var. Orada sadece bunu gövdeye yakın bir şekilde tutuyor olması aslında yeterli benim için. Hani onun başka bir görevi yok. Sadece bu kısmın bunun bu tarafa kayıp beni şey yapmasını engellemek. Beni bana hata yaptırmasını engellemek. Bunun olayı da dediğim gibi eğer yağmur falan yağarsa buraları korumak. Bunları da şey yapacağım. Dediğim gibi bantlayacağım çünkü büyük ihtimalle buradan gelenler benim elimi üşütüyor. Hatta şunların falan bile ya da şu şekilde bulan kesik olanların bile buradan içeri türbülans yapıp içeri dönme ihtimali var. Tabii ki keşke ısıtıcı şeyler yapsaydık ki motosiklet yapma hayalimi de şu an gerçekten çok ciddi ciddi düşünüyorum. Kafamda zaten tasarımı geliştirmeye başladım bile. Sadece atölye, ya o kadar çok aslında fikir var ki sadece atölyeye bakar. Bunları da niye yapıyorum derseniz, lan niye böyle bir şeylerle kafayı bozuyorsun? Ya böyle şeyler yaparken aklıma fikirler geliyor. Belki sizin de gelir. Belki paranız yoktur. Belki harcamak istemiyorsunuzdur. Olan parayı dışarı göndermek istemiyorsunuzdur. Çünkü bunların hepsi yurt dışından geliyor. Yani Türkiye'de üretildiğini sanmıyorum. Dediğim gibi aklıma o kadar çok fikir geliyor ki yaparken. Bence iyi oluyor. Aradan kaç gün geçti bilmiyorum. Yine herhalde bir dört beş gün geçmiştir. Başka bir ton saçma sapan şeyle uğraştığım için böyle oluyor. Bu parçaları taktım. Bu parçaları da zarar vermesin demiştim. Aralarına bir parça koydum plastik. Onu da şöyle bir ıvır zıvır şeyinden kestim. Abur cubur kabından kestim böyle plastik parçalar. Şey olsaydı, şamyel olsaydı çok daha iyi olurdu. Çünkü bu kaygan bir malzeme. Şamyel iç lastikten olsaydı çok daha güzel, çok daha iyi olurdu. Buradaki yaşadığım sıkıntı, bir bindim. Bunu şey yaptıktan sonra, bunları falan taktıktan sonra bindim bir yine bir bit pazarına falan gittim herhalde. Bayağı ayazda gecenin, yani tam sabah oluyordu işte dört falan da, yani en soğuk zamanında çıktım yola. Çıkılıyor yani, sorun değil. Hani iş görüyor kısa süreli yerlerde ama tabii ki şehirler arası şeyde sıkıntı olacaktır. Yine en büyük zorluk şeyden oldu. Yani buraları da takınca bacaklarımı sokmakta biraz zorlanıyorum. Yani bacaklarımı sokuyorum ama tam böyle cuk diye yerine sokamıyorum. Hani biraz daha buradan bir şekilde bollaştırmak lazım. Yaşadığım sıkıntı oydu. Sonra buralardan böyle parça kesmem gerekiyor. Şuralardan ki şöyle ayağımı rahat bir şekilde o pedallara indirip şey yapabileyim. Yere basayım ya da pedallara geri basayım. Deneme yaptığım gün de şey oldu. Bit pazarına gittim işte. Bit pazarından da böyle bir tane pantolon buldum. Yoksa olmayacak. İçi böyle şeyli. Polarlı mı artık her ne denirse. Bayağı büyük, öküz gibi bir şey. Yani içine bir bacağına iki bacağım da giriyor. Öyle söyleyeyim yani. Öyle bir şey buldum. Çok şey olsun diye. Zaten başka bir şey yoktu. seksen, yüz dedi. seksen olur mu dedim. Verdi işte.
Yoksa Decathlon'dan, Decathlon'dan gidip bir şey alacaktım. Fiyatlarını da bilmiyorum da yüzden aşağı var mıdır ki? Ne bileyim, bilmiyorum yani. Sonra bit pazarından dönüşte bunu giydim. Bunu giyince hiç soğuk moğuk hiçbir şey hissetmedim gerçekten. Sıcaktım hatta, öyle diyebilirim. Eldiven kısmında sıkıntı yaşıyorum çünkü eldivenlerim hava alıyor. Yazlık bir eldiven olmuyor. Yazlık büyük ihtimal ya, ya da yazlık, baharlık öyle bir şey işte. Böyle eldivenler vardı bizde ama bu da benim elime ufak geldi. Yani mutlaka böyle bir şey bulmam lazım. Onun haricinde dizlik almıştım. Bu dizliklerin de hangi akıllı yapıyorsa bu lastiklerini çok kısa yapmışlar. Orijinal lastiklerinin boyu şu kadar. Bakın şurada bitiyor. Ve bacağımdaki resmen kanı kesiyor. Bunu yani sadece üzerimde şöyle incecik pantolon varken bile bunu bacağıma doladığımda bildiğin yani deliriyorum. <laughs> O kadar baskı yapıyor ki. Üsttekini çıkardım. Şu üstte üçüncü bir tane daha vardı. Yani bu şekilde kırmızı siyah üstte bir tane daha vardı. Onu çıkardım, ikiye kestim ve bunlara ekledim böyle. Bakın şuradan. Şuradan gördüğünüz gibi eritip bunu buna ekledim. Cırtlarını daha eklemedim ama işte şu an olduğu için söylüyorum. Üzerine çünkü pantolon mantolon da giyecekseniz mümkün değil yani. Bacağınızı <laughs> herhalde keser koparır galiba. Aynı şekilde buna da ekledim. Sonra buna da ayrıca gittim böyle şey aldım. Ayrıca lastik alıp bunu da buna ekledim. O şekilde onu da hallettim. Zamanı gelmişken söyleyeyim. Şimdi geriye bir tek eldiven kaldı. Eldiveni halletmem lazım. Yani bunlarla da bir şekilde çıkılır da parmaklarımdan çok kısa geldi bunlar. Ellerim biraz büyük maalesef. Şu an böyle. Bunu da giydikten sonra büyük ihtimal hava bir on derece ısınır kesin. Ben bunları yaptım ya. Şunu, şunu bile giymeye gerek kalmaz diye düşünüyorum da yani iki, iki uç, iki zıtlardan bir tanesi. Ya kar yağacak ben yola çıkarken <laughs> yani ya da ya da günlük güneşlik olacak, ikisinden biri. Hep beraber göreceğiz. Bu maceranın da sonu böyle mi oldu diyelim. Evet, yanımdan geçen bir on kere dönüp dönüp baktığı için ben eş saatimde değil de eşek saatimde olduğu için <laughs> böyle deliriyorum. Videoyu böyle bitiriyorum artık. Zaten başı nasıldı hiç hatırlamıyorum. Neydi, ne yaptık, ne ettik, böyle bir yerlere geldik işte. İş görüyor mu? İş görüyor. Bacaklarıma gelecek olan yağmuru falan kesecektir. Rüzgarı büyük ölçüde kesecektir. Yani sıfır, sıfır demeyeyim de hırdavatçıdan yediğim kazık haricinde neredeyse sıfır liraya yapılabilecek bir şey. Yani hırdavatçıdan şunların tanesine üçer lira, sadece civata somunlar tanesine üçer lira demesi gerçekten mükemmel. Süper bir kazık yani. Onun haricinde eğer muşambayı bulabiliyorsanız neredeyse sıfır lira yapabileceğiniz bir şey. Karton zaten her yerde var. Sorularınız varsa aşağı yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Türkçe videolara destek verin. Abone olun, paylaşın, yorum bırakın. Ne yaparsanız <laughs> yapın. Sıkıldım ya. Keyfim yok. Bakalım bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah kahretsin. Buranın bu yoğunluğunun da lanet olsun yani. Gerçekten yol geçen han gibi bir yer. Nasıl bir şey? Dağın başındayım ve arabası eksik olmuyor ya. Hadi gidiyorum.